Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Zararına Okan Buruk fanatik 5. maddeyle başlayalım. Sarı Kırmızıların hocası Okan Buruk, Fenerbahçe ile oynanacak olan Süper Kupa mücadelesi öncesi Antalya kampında açıklamalarda bulundu. Sahada kalan takımın daha başarılı olacağına ve oraya odaklanmamız gerektiğine inanıyorum. Türk futbolundaki tansiyon düşsün. Bu tansiyon yükseldikçe Türk futbolunun zararına. Süper Kupa maçını iki takım da kazanmak isteyecek. Ortak basın toplantısını tabii ki isteriz. Öyle de olması gerekiyor. İki takımın hocası ve kaptanlarının bir araya gelmesi gerek. Ülke futbolunu geliştirmeye çalışıyorsak önce teknik adam ve futbolcuların birbirine sarılması gerekiyor diyor Okan Hoca. Bir de foto maçtan da verelim sahada kalalım kısmını. Hemen hemen hepsi aynı çünkü yani gazeteler aynı noktayı manşete çıkarmış Tayfun abi. Ligde bütün takımların lehine ve aleyhine hatalar yapılıyor. Herkes kendi penceresinden bakıyor. İki takım da lige odaklanıp yoluna devam ederse hem hakemler hem de federasyon için iyi olur diyor Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk. Diğer manşetlere de bakarız çünkü aynı noktada parça parça bakarız.
Parça parça bakabiliriz tabii.
Şimdi neden buradan başlıyoruz? Çünkü <clears throat> Riyad'da oynanması beklenen ama oynanmayan Süper Kupa maçı öncesinde Fenerbahçe Kulübü biz Galatasaray'la aynı masada olmayacağız şeklinde bir görüş bildirmiş. Yani hem sportif anlamda hem sportif alanın dışında da ve basın toplantısına birlikte çıkmama kararı aldıklarını ifade etmişti. Şimdi bu karar devam ediyor mu etmiyor mu onu bilmiyoruz. Aradan bayağı bir zaman geçti ama Okan Hoca herhalde oraya atıfta bulunarak ortak yapalım basın toplantısını diyor.
Aslında Okan Hoca'nın açıklamaları son derece bence sağduyulu, dikkate değer, önemsenmeli, kayıt altına alınmalı.
Sağduyulu.
Kimsenin ne oyunculardan ne de teknik direktörlerden saha içindeki durumlarla ilgili şikayetçi olduğunu görmedim ki bu sezon ben. Oyuncular saha içinde meslektaşlarına son derece saygılılar.
Fenerbahçe Galatasaray derbisi de zaten çok dostane bitti yani.
Saha içinde evet son derece <coughs> son derece saygılılar. Saha içinde mesleklerini hayata geçirmeye çalışıyorlar. Futbolun gerektirdiği, izin verdiği diyelim zaten noktalarda sertlik yapabiliyorlar ama maç bittiği an itibariyle gayet net bir şekilde birbirlerine son derece pozitifler.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Zaniolo için flash iddia. Galatasaray'dan Aston Villa'ya transfer olan Nicolo Zaniolo için yeni bir transfer iddiası geldi.
İtalyan basınında yer alan habere göre West Ham United'ın 24 yaşındaki futbolcuyla ilgilendiği ve yaz transfer döneminde Zaniolo için harekete geçebileceği öne sürüldü. Zaniolo'nun adı daha önce de Lazio, Fiorentina, Milan, Juventus ve Atletico Madrid gibi ekiplerle anılmıştı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, geçtiğimiz günlerde İtalyan futbolcunun durumuyla ilgili açıklamalarda bulunmuştu. Okan Buruk, Zaniolo çok önemli ve değerli bir oyuncu. Premier Lig'de de goller attı, milli takımda ilk 11'de oynadı. Çok önemli bir değer. Gelip bizimle olmak isterse ben kadromda olmasını isterim. Ancak hem kulübün hem de Zaniolo'nun ne düşündüğü çok önemli ifadelerini kullanmıştı. Galatasaray'dan kiralık gittiği Aston Villa'da 33 maçta süre bulan Zaniolo, İngiliz ekibinde 3 kez gol sevinci yaşadı. Manchester United'dan Galatasaray'ı sevindiren haber. Gelecek sezonun çalışmalarını sürdüren Manchester United sadece dış transfer değil, iç transferde de önemli adımlar atıyor. Mirror'da yer alan habere göre Manchester United sözleşmesi 2025 yılında sona erecek Eriksen ile yaz transfer döneminde yollarını ayırmaya hazırlanıyor. Haberin detaylarında kadrosunu gençleştirmek isteyen İngiliz devi cüzi miktarda gelecek teklifleri kabul edeceği söylendi. Galatasaray'ın ve Suudi Arabistan ekiplerinin 32 yaşındaki Danimarkalı yıldız için teklif yapacağı da iddia edildi. Bu sezon Manchester United formasıyla 21 resmi maça çıkan Eriksen bu karşılaşmalarda bir gol, 2 asistlik skor katkısı sağladı. Galatasaray yeni sağ bekini yine Fransa'da buldu. Süper Lig'de şampiyonluk yarışı veren Galatasaray'da transfer çalışmaları da devam ediyor. Gelecek sezonun planlamasını şimdiden yapan Sarı Kırmızılılar, mevcut kadrodaki eksikleri göz önüne alarak çalışmalar yapıyor. Ara transfer döneminde Sacha Boey'i Bayern Münih'e yollayan Cimbom, Serge Aurier ismiyle yıldız oyuncusunun boşluğunu doldurmak istedi. Yeni transfer Serge, sakatlığı nedeniyle henüz forma giyemese de kısa süre içerisinde siftah yapması bekleniyor. Galatasaray Aurier'e alternatif olabilecek, hatta forma rekabeti yaratacak olan bir genç yıldızın peşine düştü. Sarı Kırmızılılar Fransa Lig 2'de Strasbourg forması giyen Marvin Senaya'yı listesine yazdı. 23 yaşındaki yıldız oyuncu için önümüzdeki dönemde temaslar başlayacak. Fransız basınında çıkan haberlere göre daha önce de Galatasaray'ın gündemine gelen genç oyuncu birçok Avrupa ekibi tarafından yakından takip ediliyor. Sarı Kırmızılılar gelecek vadeden oyuncuyu kaçırmamak için hızlı hareket ederek transferi bitirmeyi planlıyor. Senaya bu sezon 29 maçta süre alarak bir gol, bir asistle takımına katkı sağladı.
Tanguy Ndombele adada gündem oldu. Galatasaray'ın yaz transfer döneminin son bölümünde Tottenham'dan kiraladığı Tanguy Ndombele adada gündem oldu. İngiliz basınında yer alan habere göre Galatasaray'ın 27 yaşındaki futbolcunun satın alma opsiyonunu kullanmasının beklenmediği aktarıldı. Tottenham'ın bu nedenle Ndombele konusunda yeni bir çözüm bulması gerektiği belirtildi. İngiliz ekibinin Ndombele için bir çözüm bulamazsa sözleşmesi 2025'te bitecek Fransız futbolcuyu gelecek yıl bonservissiz kaybedebileceği hatırlatıldı. Tottenham, Ndombele'yi 2019 yılında Lyon'dan 62 milyon euro bedelle kadrosuna katmıştı. Ndombele bu rakamla İngiliz ekibinin en pahalı transferleri listesinde ilk sırada yer alıyor. Galatasaray'da bu sezon 25 maçta süre bulan Ndombele bir asist yaptı. Mauro Icardi şampiyonluk modunu açıyor. Galatasaray'ın Arjantinli golcüsü Mauro Icardi geçen sezon son 9 haftada 13 golle şampiyonluğu getirmişti. Bu yılda golleri sıralayan Arjantinli oyuncu 20 golü geçtiği sezonlara bakıldığında Mart, Nisan ve Mayıs aylarında attığı gollerle dikkat çekiyor. Ligde attığı 17 golün 3'ünü bu sürede kaydeden Icardi takımı yeniden şampiyonluğa taşımak istiyor. Galatasaray'da kale kapalı, Muslera'dan büyük fark. Süper Lig'de 81 puanla liderlik koltuğunda oturan Galatasaray ile 2 puan gerisindeki Fenerbahçe arasındaki farkı belirleyen faktör savunma performansları oldu. Aslan, ezeli rakibinden 11 gol daha az gol atmasına karşın kalesinde 5 gol daha az gördü. Geride kalan 30 haftada kalesinde en az şut gören takım Fenerbahçe. Rakipleri bu şutların 76'sında isabet sağlarken 25'i golle sonuçlandı. Kalesine en az şut atılan ikinci takım olan Galatasaray ise çerçeveyi bulan 94 şutun 20'sinde gole engel olamadı.